Merhaba arkadaşlar. Borsada her zaman düşüşlerin ve yükselişlerin olması gerekiyor. Borsada düşüşlerin olması borsanın sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Bu düzeltmelere borsanın ihtiyacı vardır. Bunlar da bazı bahanelerin arkasına sığınarak gerçekleştirir. Nedir bu bahaneler? Siyasi gelişmeler, ekonomik gelişmeler, bazı küresel çaptaki olaylar. Ne var şimdi mesela? Silikon Vadisi Bankası'nın iflası. Düne kadar deprem vardı. Ondan önce tüm dünyayı kuşatan pandemi vardı. Bizim her olaya hazırlıklı olmamız gerekiyor. Her zaman yükseliş ya da her zaman düşüş gibi bir durum hiçbir zaman söz konusu olamaz. Bazen düşecek, bazen çıkacak ama sonuç olarak mutlaka bizi hedeflerimize ulaştıracak. Zaten dünyada hedefine gitmeyen bir borsa yoktur. Borsada zengin olmak da, batmak da aslında sizin elinizde. Borsada zengin olacak kişi uzun vadede doğru hisseyi seçip sabreden kişidir. Bunun başka türlü bir açıklaması olamaz. Kısa vadede şuradan düştü, sattım, şuradan çıktı, aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Bunlar gelip geçici şeyler. Sonuca baktığında bir arpa boyu yol gidemediğini görürsün. Bununla ilgili bazı kıyaslamalar yapmıştım. Bazı eleştiriler geldi. Ben de bu eleştirilere binaen yine rakamlar ile burada bir karşılaştırma yapacağım. Zaten vardığım sonuçlar da çok ilginç. Bu sonuçları paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Defterime de yazdım. Bayağı iyi de hazırlandım. Borsayı altın ve dolar getirisiyle karşılaştıracağım ve doların borsayı evet geçtiği durumlar var. Dediğim gibi sonuçlar bana çok şaşırtıcı geldi. Gelin beraber son 5 senede ne olmuş bir bakalım. Ben bunun için 10 tane BIST 100 hisse senedi seçtim. Tek bir hisse seçip altını ve doları onunla kıyaslamak yanlış olacaktır. Burada söylemiş olduğum şirketler bir al-sat veya yatırım tavsiyesi değildir. Bilimsel olarak hangi yatırım daha çok kazandırır? Bunun cevabını vermeye çalıştım. Yoksa borsa sizin hür iradenizle karar vereceğiniz bir yerdir. Bu hisseleri seçerken spekülatif olanları değil, normal, böyle düzgün, çok iniş çıkışlar yaşamamış hisseleri seçtim. İlk hissemiz doas. Son 5 yılda Doğuş Otomotiv 1526 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık doas hissesi almış olsaydınız şimdi 152.600 liranız olacaktı. Bunun dışında Doğuş Otomotiv şirketi son 5 senede %29 temettü ödemesi yapmış. O da 2900 lira ediyor. Onu da ekleyince 155.500 lira gibi bir rakama ulaşıyoruz. İkinci hissemiz Vesbe. Son 5 yılda Vestel Beyaz Eşya %866 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık Vesbe almış olsaydınız şimdi 86.600 liranız olacaktı. Bunun dışında Vestel Beyaz Eşya şirketi son 5 senede %29 temettü ödemesi yapmış. O da 2900 lira ediyor tıpkı doas gibi. Onu da ekleyince 89.500 lira gibi bir rakama ulaşıyoruz. Üçüncü hissemiz Aksa. Son 5 yılda Aksa %807 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık Aksa almış olsaydınız şimdi 80.700 liranız olacaktı. Bunun dışında Aksa şirketi son 5 senede %28 temettü ödemesi yapmış. O da 2800 lira ediyor. Onu da ekleyince 83.500 lira gibi bir rakama ulaşmış oluyoruz. Dördüncü hissemiz toaso. Son 5 yılda Tofaş Otomotiv %596 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık toaso almış olsaydınız şimdi 59.600 liranız olacaktı. Bunun dışında Tofaş Otomotiv şirketi son 5 senede %35 temettü ödemesi yapmış. O da 3500 lira ediyor. Onu da ekleyince 63.100 lira gibi bir rakama ulaşmış oluyoruz. Beşinci hissemiz ISDMR. Son 5 yılda İskenderun Demir Çelik %550 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık ISDMR almış olsaydınız şimdi 55.000 liranız olacaktı. Bunun dışında İskenderun Demir Çelik şirketi son 5 senede %41 temettü ödemesi yapmış. O da 4100 lira ediyor. Onu da bunun üstüne katınca 59.100 lira gibi bir 5 senelik rakama ulaşmış oluyoruz. 6. hissemiz YGGYO son 5 yılda Yeni Gimat %523 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık YGGYO almış olsaydınız şimdi 52.300 liranız olacaktı. Bunun dışında Yeni Gimat şirketi son 5 senede %36 temettü ödemesi yapmış. O da 3600 lira ediyor. Onu da ekleyince 55.900 lira gibi bir rakama ulaşıyoruz. Şu ana kadar saymış olduğum hisselerde hepsinde %500'ü geçtik. %500'ü geçtik. 7. hissemiz pagyo. Bundan sonrakilerde biraz düşüş var. 7.'den sonra. Pagyo'da son 5 yılda Panora AVM %452 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık pagyo almış olsaydınız şimdi 45.200 liranız olacaktı. Bunun dışında Panora AVM şirketi son 5 senede %36 temettü ödemesi yapmış. O da 3600 liraya denk geliyor. Bunu da onun üstüne katınca kazancımız 48.800 lira olmuş. 8. hissemiz PSDTC. Son 5 yılda Pergamon Status şirketi %414 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık PSDTC almış olsaydınız şimdi 41.400 liranız olacaktı. Bunların dışında Pergamon Status temettü olarak son 5 senede %51,5 temettü ödemesi yapmış. O da 5150 lira ediyor. Onu da ekleyince ne oldu? 46.550 lira gibi bir rakama ulaşmış olduk. 9. hissemiz Enerjisa. Son 5 yılda Enerjisa yani ENJSA şirketi %333 oranında artış göstermiş. Düşük, bayağı düşük yani. Ve ne demek oluyor bu? Yani 10.000 liralık almış olsaydı 5 sene önce 33.300 lira olacaktı. Bunun dışında Enerjisa şirketi son 5 senede %33 temettü ödemiş. Her şey 33. <laughs> O da 3300 lira ediyor. Onu da bu 33.300'ün üstüne katınca 36.600 lira gibi bir rakama ulaşmış oluyoruz. 10. ve sonuncu hissemiz Eregl. Son 5 yılda Eregl Demir Çelik şirketi %271 oranında artış göstermiş. Yani 5 sene önce 10.000 liralık Eregl almış olsaydınız şimdi 27.100 liranız olacaktı. Bunun dışında Eregl Demir Çelik son 5 senede %37 temettü ödemesi yapmış. O da 3700 lira ediyor. Onu da onun üstüne katınca 30.800 lira gibi bir rakama ulaşıyoruz. Şimdi tüm bunların ışığında bir de ben şeye baktım. Son 5 senede dolar ne kadar artmış? Dolar son 5 senede %399 oranında artmış. Biz buna %400 diyelim. Düz hesap. Küsuratlarla uğraşmayalım, o zaman anlaşılmıyor. Ve son 5 senenin dolar getirisi bu. %400. Böyle olunca ne oluyor şimdi? Enerjisa ve Eregl Demir Çelik'ten daha fazla kazandırmış dolar. Bakın yani çok ilginç bir veriye ulaşmış oldum bu şekilde.
Yani 5 sene önce 10 bin liralık dolar almış olsaydınız şimdi 40 bin liranız olacaktı. Ama öbür türlü neydi? 30 binlerde kalmıştık Eregli Demir Çelik'te. Peki altın ne olmuş? Son 5 senede altın %590 oranında artmış. Yani 5 sene önce altın alsaydınız şimdi ya 10 bin liralık altın alsaydınız şimdi 59 bin liranız olacaktı. Altın yatırımı benim seçmiş olduğum 5 tane 10 tane hisse senedi seçmiştim ya. Onların 5 tanesinden daha fazla bize getiri sağlamış. Buraya kadar güzel. Yani şu sonuçlara göre dolar o iki hisse senedini geçse de bütüne bakıldığında en çok zararı dolar alan zarar etmiş değil. En çok zarar ona uğramış. Altının durumu nedir? O daha bir ilginç. Şimdi bunu doğru bir şekilde hesaplayabilmek için 10 tane hissenin bu sefer her birinden 1000 liralık almış olsaydım kazancım ne olurdu? Ona bakmak gerekiyor. Hani bu 10 hissenin ortalama gelirini aldığımızda ben onu da hesapladım. 5 senede kazandığımız miktar 66.935 lira. Bu da şunu gösteriyor ve ispat ediyor. Borsa hem dolardan hem de altından daha fazla kazandırmış ama altın yatırımı için o kadar da kötü diyemeyiz. Böyle altını çok fazla aşmamış ama doları katlamış yani. Doları katlamış. Burada itirazlar şu noktadan gelebiliyor. Şu noktadan gelebiliyor. O arkadaşlar da haklı. Biraz kendilerince haklı yani. 10 tane dedin sen diyorsun, sen hisse senedi seçtin. Peki onun yerine BIST 100 endeksini alalım. Ona bakalım. Ben onu da yaptım arkadaşlar. Onu da yaptım. Son 5 senede BIST 100 endeksi %360 oranında artmış ve doların bile altında kalmış. BIST 100 endeksine göre bunu hesaplarsak o arkadaşlarım haklı. Haklısınız. Ben size haksızsınız demiyorum. Demek ki buradan ama sonuç ne? Benim için önemli olan haklı ya da haksız olmak değil. Yani bu sadece buradaki hani videolarda değil. Sonuç ne? O önemli. Hani haklıyız. Ben bazen haklı olurum, bazen haksız olurum. Buradan çıkan sonuç da şu oluyor. Eğer borsa yatırımını düşünüyorsanız seçici olmanız gerekiyor. Yani bu verilerin hepsi Google'a yazınca çıkıyor zaten. Dolar 5 senede 4 misli artmış. Altın 5.96 diyelim, 6 misli artmış. Borsaya da düz hesap 7 misli artmış diyelim. Hani kabaca hesap yaparsak. Burada hissenin seçtiğiniz hisse çok önemli. İnanılmaz yükselen hisseler de var. Ben buraya mesela Hektaş firmasının da not aldım. Son 5 sene ben deseydim ki ya Hektaş bakın son 5 senede %8000 oranında artmış. Hani böyle bir karşılaştırma olmaz tabii ki. İçinden cımbızla bir tane seçiyorsun ve onu diğerleriyle karşılaştırıyorsun. O şekilde olmaz.
Aslında zor bir karşılaştırma hani. 100 taneden 10 tane seçersen aşıyorsun ama 100'ün hepsini alırsan işte zarardasın. Zaten tartışma da oradan çıkıyor. Buna itiraz edenler endeksi baz alıyorlar. Hayır öyle değil diyenler tek tek hisseleri baz alıyorlar. En doğrusu orta yolu bulmak. Ben de bu videomda bir orta yol bulduğumu düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi en derin, en içten duygularımla kucaklıyorum. Hoşça kalın.